Videoları bölmeyi sevmiyorum. Ama like atıp abone olursanız çok sevinirim. Haydi geçelim. Selam, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ama Shelly ile üç dakika boyunca oynayacağım. Shelly ile üç dakika boyunca. Yani farklı bir karakter. Oha! O kostüm ne kadar eski. Ninja Ash. Abi. Yok yani. Yok böyle bir şey. Ninja Ash ne? Oğlum baya baya eski bir kostüm Ninja Ash. Ya Ninja Ash varken ben yoktum. Ne diyorsun ya? Ben iki bin on altıda doğdum. Ben iki bin on altıda ben iki bin on altıda <laughs> ya oğlum öldüm. Ben iki bin on altıdayken Brawl Stars yoktu. Brawl Stars iki bin on sekizde mi çıktı abi? Ya bir geç ya random oyuncu. Ya nasıl random oyuncu geliyor? Bu nasıl bir şey ya? Oha, Frank. Frank almak isterdim. Ama do-, yani üç dakika boyunca benim Shelly oynamam gerek. üç dakika boyunca Shelly abi. Bilmiyorum, belki video kısa da olabilir. Bir üç dakika daha da şey yapabiliriz. U, u, u. U, u, u. U, u, u. Abi ya. Güzel güzel karakterlerim var burada. kırk iki karakterin hiçbir tanesini seçemiyorum ben ya. Üstüne bassam bir şey olmaz. Ee, ama seçersem yani c-, ceza yiyeyim yani. üç dakika boyunca Shelly oynayacağız. Belki altı dakika olur video kısa olursa. O kızıl Ricochet. Adamlara mega kutudan neler çıkıyor? Bana mega kutudan tek güzel çıkan şey, e, Şerif Shelly'ydi. Süper Ender kostümdü o da. Abi ya neden bu kadar şanslısınız? Cidden. Niye bu kadar? Vurma vurma. Oğlum. Vurma lan. Dur. Oğlum sandal çekmeceye vurdum lan. Yatakta. Aa. Ay bu, bu video kısa sürdü.
Abi. Video aşırı kısa sürdü. Dur bir dakika. Abi. O zaman bir üç dakika daha kuruyorum. Arkadaşlar bu, bu video kısa olduğu için bir üç dakika daha başlattım. Bu, bu üç dakikada bitince video biter ayrıca. Sıkıcı olmasın diye. Bir üç dakika daha kurdum. Yani toplam altı dakika oynamış oldum Shelly'le.
Let's do this.
Tik A F K herhalde. Fantastico. Burada Fantastico Shelly var lan. Sen ne ayak? Ben A bire yeni karakter. Biz olduk lan. Biz olduk. Fantastico.
Bling bling.
Let's go. Bling bling. Bir adam yok mu? He, Lola. Lola'ymış. Niye bu lavlar? Niye bu lavlar? Niye bu lavlar? Oha, Cordeus. Ortak olmak yok abi. Ee, videonun kurallarına uyacağız. Hiçbir karakter almayacağız Shelly'den başka. Shelly'den başka hiçbir karakter almak yok abicim bu. Başka bir karakter alırsam video bit. Fantastico. Aa, aynı anda öldü.
Let's do this.
D P'mi ver lan.
Oh, last time I fired my gun, I was at the academy.
Spike açıyorum. Şaka şaka. O Meg adamdır. Meg adamdır. Meg. Videoyu bitirmek istiyorum şu an ama üç dakika dolmadan videoyu bitirmem. Yani altı dakika oluyor toplam. Oo. Ya dislike emojisi atma. Fantastico. Fantastico.
Así me gusta.
Asıl old, old karakterlere karıştırırsanız böyle.
Winning.
Hayır, yanlış yere ulti attım. Fantastico yanlış yere ulti attım. Aksesuarı bir basayım var ya bir kere. Aksesuar basayım mı? Fantastico.
Aa dur bir dakika. Sayaç bitti. Ay, bu maçta bitsin. Bitsin. Bu maçta bitsin, videoyu bitireceğim.
Abicim.
Çünkü maçtan çıkamam, ceza yerim.
Sonra yani videoyu bitirdim artık. altı dakika oldu.
Direkt lobiye geçeceğim.
Aa, öldü.
Arkadaşlar o zaman bu videonun da sonuna geldik.
Arkadaşlar o zaman bu videonun da sonuna geldik.
Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.